Looks like someone's been practicing.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sade Survival oynuyoruz. Yanımda Eralp ve Fırat var.
Allahu Ekber.
Lıngıdı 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 yeni seriye başladık işte, iyi izleniyor diye hemen. Oh, bana da bırakın. Hiçbir şey bırakmadı görgüsüzler ya. Ne yapalım?
Abi ben ne yapacağız şimdi?
Ben de size soruyorum işte.
Hemen ağaca girişimi crafting. Oğlum bunu alsanıza, durun ben crafting Heh.
Alın craft'ı bıraktım ben.
O zaman ben de şu ağacı kırdım.
Abi ben size şimdi yemek bulamayacağız. Ben yemek arayayım mı sadece?
Ya oğlum crafting'i neden kırıyorsun?
Koyun
Ben kırdım.
<laughs> crafting yani, kır var içinde bak, o yüzden.
Ne kadar komik.
Ha.
<laughs>
Çok komik ya. Yapsana biraz.
Abi chest. Ne kadar komik ya. Alırsın ben kendi Abi bak ben kılıç yapıyorum sonra gidiyorum, anladınız mı?
Ağaç. Tamam sen yemek bulmakla yükümlüsün. Ahmet ben ağaç. Kardeşim sen de taş maş bul Ahmet.
Ben de savaşçılık.
Hayır hayır sen savaşçılık değil. Yemeği Fırat buluyor.
Şu koyunu keseyim de dur, yatak yapalım.
Abi kılıç aldım.
Şurada koyun görmüştüm.
Abi şu kılıçları alın. Kılıçları alın.
Videoya girmeden önce. Koyunlar neredesiniz?
Abi siz kılıçları alın, ben gittim, hadi görüşürüz. Aa beyler yeni şöyle bir spawn point çekin önce ha.
Koyunlara koydum.
Dur geleceğim. TP atabiliyoruz değil mi? Deneyeyim onu bir. Aha koyun. Vallahi buldum. Tamam.
Attım kardeşim.
Ben de spawn point'imi çektim.
Tamam, bunu aldım. Aha bir
Aa Fırat Fırat.
Ne oldu?
Gel gel çabuk.
Ne oldu?
Bu arada arkadaşlar hani şimdi 1.8 başladık da 1.9 çıktığı zaman 1.9'a geçeceğiz.
Kanka Allah'ın işine bak, ağaca bak nasıl duruyor.
Kanka elma buldum. Ana!
Allah'ın
Ne oldu lan?
Ana!
işine bak. Bak ağaç benim sayemde duruyor.
Allah Allah!
5 6 tane koyun buldum.
Kanka ananı avradını ağaca bak. Kanka ağaca bak ağaca. Boyunu siktir et sen, ağaca bak.
Durun. TP atacağım. Aha. 7 tane koyun buldum burada.
Ağaç havada asılı kalmış, yemin ederim ha.
Allah Allah bismillah elhamdülillah.
Kanka ağacın altı yok la.
<laughs>
Ama ağaç yavaş yavaş yaprakları düşüyor ağacın.
Salak sen gerçek falan mı sanıyorsun?
Oğlum nasıl?
Biz şaka yapıyoruz da.
Dur bakayım.
Ya amına koyayım, ağacı kesmiş altını. Ben de ağaç şey yapıyorum orada.
Hani oğlum nerede? Nerede hani?
Abi siktir et mal ama beni kandırmış.
Oğlum oha, ben hemen acıktım. 3 tane açlık kaldı.
Ben de çok acım. Abi çok acıkıyoruz. Acaba kolay mı alsak?
Difficulty.
Difficulty easy al.
Kanka ilk 5 bölüm kolay al, ondan sonra zoru alırız.
Ben şu yemekleri az yiyeyim dur.
Abi of abi 3 tane koyayım var, kesiyorum. Patlayan
7 tane yün var bende. 2 tane daha bulunca üçümüze birden şey yapacağım. Ne yapacağım güzel soru.
Bende var, bende bir tane var kanka.
Yatak yapacağım.
Bir tane var bende.
Taş bulun da şuraya bir dur ben yapayım. Bir taş kazayım da.
Abi biz orada abi ev nereye yapacağız? Ev oraya yapmayalım.
Aynen.
Hayır hayır, ben taşlardan fırın yapacağım, şu etleri pişirelim.
Dalarım. Bende de bir sürü et var şu an. 5 tane var. Kanka ilk 5 bölüm acaba kolaya mı alsak?
Hapşıracağım lan.
Şu an ne ayar ne kanka?
Oğlum bu sade survival, hani hardcore değil, o yüzden easy'de oynayalım bence. Aha bir koyun daha.
Abi bir yemek bulmuşum. Üf, yemeden yanında yat.
Gençler gece oluyor.
7 tane et de bende var şu an.
Kanka keep inventory nasıl yazılıyordu?
Keep inventory.
Ben çekeyim dur.
Game rule.
Kanka çekince hepimize bir çekiyor mu o zaman?
Hepinizi çekiyor. Server'a çekiyor komple.
Aynen ölünce itemlarımız gitmiyor.
Tamam bari. Çek, çek kanka gitmesin. Sade sefer.
Yaptım yaptım yaptım.
Kanka of etini tövbe estağfurullah.
7 tane et var, koyun arıyorum. Bir tane koyun daha bulunca şey yapacağız.
Bende 17 tane et var, 17. Bende var oğlum.
Üçümüze de yatak yapacağız.
Aa koyun, tamam, ben burada koyun buldum bir tane.
Bende yün var 7 tane kanka, dinlemiyorsunuz.
8 de bende var, o zaman gelin yataklarda yapan da şimdiden hazır olsun. Bu arada arkadaşlar ne kadar çok like gelirse o kadar hızlı geliyor videolar. Bir de kaliteli geliyor, onu da belirteyim. Bundan sonra da Counter videosu gelecek. O sürpriz olsun. Hani ne videosu yani, ölüm oyunu olabilir, rekabetçi olabilir.
Counter.
Counter Strike. Şöyle Counter
Güvenemiyorum da hani.
Bok da çıkabilir.
Strike 1.6 nereden çıktı? Counter Strike.
Domuza fall damage attım amına.
Gençler daş maş baş.
Kanka ben o
Gene acıktım. Oğlum siz neredesiniz? Ben sizi kaybettim.
Abi ben size yemek topluyorum.
Ben spawn point'in oradayım.
Ben size yemek topluyorum abi.
Aha, ah, koyun, koyun.
Ben TP atıyorum. TP Eralp oynuyor. Bu nasıl atıyordu la?
TP Eralp.
Eralp oynuyor ne öküz.
Şuraya bir fırın.
Adın oğlum senin.
Taş var mı taş? Hemen şu şey yapayım.
Ha, Doktor Eralp.
Hemen taş buluyorum ben şimdi.
Hadi taş bu. Kum da var. İyi güzel. Buraya şeker kamış falan koyarız. Şefer nereden çıktı bu arada? Şu fidanları da ekelim.
Lan oğlum yürü git.
Kanka buraya yap. Eralp ne yapıyorsun burada sen? Tövbe estağfurullah, beni yukarı
Bana bir
Taş kır.
çıkar.
taş verin. Nereye koysam nereye koysam.
Ya yürü git.
Şöyle koyayım.
Ahmet'e tepe at. Lan oğlum senin ağzına vururum ha.
Lan ben öleceğim. Vallahi öleceğim. Vurmayın.
Ahmet buraya ev niye yaptın oğlum?
Ben ev falan yapayım. Taş ver, bir fırın yapayım hemen. Öleceğim. Açlıktan öleceğim. Canım rejenlenmiyor.
Al bir tane taş var.
Lan bir taneyle nasıl fırın yapayım ben?
Bir tane ya oğlum, ne yapayım, taş mı kazayım sana şimdi?
Evet. 6 tane lazım.
Taş var mı? Taş var, geliyor.
6 tane lazım. Acil. 2,5 açlık kaldı. Hadi.
Eralp at bana kanka sen onları. Eralp at bana.
Acil. Acil öleceğim. At bana at. 6 tane at. 6 tane. Ver ver.
Yap çabuk.
Hemen şuradan bir yapayım.
Abi etlere bakın, etlere.
Ben oğlum ben şeye koydum.
17 tane hepsinden.
Benim 3 canım var. Sıkıntı yok.
Şuraya fırını.
Bakın yün mün koydum. Her boku koydum içeri.
Abi chest'e koyun abi. Abi akşam oldu. Yara yedik bak. Ben size söyleyeyim, ev yapıyorum ben hemen. Bana balta yapsanıza.
Yap yap. O 17 et de burada var. Tamam.
Abi bana balta yapın, atın. Abi ağaç kırayım ben.
Şuraya bir de yatak yapayım dur. 3.
Taş balta yapın, taş balta.
Hepimize yatak yapayım mı?
Lan bir dur.
Eralp balta yap bana.
Durun, hepimize yatak yapacağım. Durun.
Oğlum akşam ev yapmadık daha, dur.
Eve gerek yok hemen.
Al. Al bu senin.
Akşam ne yapacağız Eralp?
Al bu belli ona senin. Ben yataşta yatacağım.
Benim çilek olsun kanka. Genç odası var ya onların.
<laughs>
Yatın zıbarın lan. Yatın zıbarın. Hadi yat zıbar yat. Yat canavar gelmeden hadi Ahmet.
Ay. Ama hastayım ya.
Çabuk canavarlar gelmedi.
Lan ha.
<laughs>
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 Yat yat yattım.
Sıçarım bacağına senin lan.
<laughs>
Oğlum ben niye yatamıyorum?
Lan oğlum ben hepsi. Lan güzel yatağını koy.
Hadi oğlum yatağınızı koyun şuraya. Yatağınızı koy.
Ben ayağınızın dibine atacağım.
Hadi Fırat.
Yatamıyorum.
Koy hadi koy.
Ya hadi şunu Murat.
Ha. Dur ben suya koyacağım, suya dur artık.
Lan oğlum hadi. <laughs> Hadi oğlum.
Murat.
Uyu hadi.
Ahmet hadi.
Uyusun da büyüsün şimdi.
Durun. <laughs> Tamam hadi yatıyorum, hadi yattım.
Ağzına
Ahmet kucağıma çıktı.
Lan oğlum.
Hadi ya. <laughs> Tamam hadi tamam.
Ahmet kucağıma yattı zaten, gördün mü herhalde?
<laughs>
Tamam yattım hadi. Şimdi şu etleri.
Abi ben yatağımı alırım ha, sikerim sizi bak.
<laughs>
Hırsızlar.
Lan benim yatağımı hanginiz yürüttünüz?
Ama burada kabatta.
Bende bir tane yatak. Aa iki tane var. Al Ahmet şu yatağı.
İyi, benim yatağım da sizde kalsın. Şu etleri alıyorum ben. Etleri alayım, sandığa koyacağım.
Oğlum yemek lan yemek.
O kendini alıyor Ahmet yemek ha.
İşte al. Eralp al. Al. Pişmiş et attım. Kaç tane lazım atayım?
Chest'e koysana chest'e.
Bir tane daha.
Al bir tane daha. Al Fırat, sana da atayım mı?
At kanka at.
Al. Bende hiç yok, şunları da ben alayım.
Aa ben kılıcımı yapıyorum şimdi. Ben madene falan gideceğim. Siz mal mal geziyorsunuz.
Ben emin misin?
Ben çalışan adamım kanka. Kazmamı yapıyorum abi. Sonra bir de bal.
Kazma sensin oğlum.
Oo.
Evet benim o. Ben kime kazma diyorsun yarra?
Sana.
<laughs> Oo, beleşten 3 tane kılıcım oldu.
<laughs> Aynen kanka bana diyor. Ahmet ben... Ahmet örümcek var Ahmet.
Nerede oğlum?
<laughs> Ahmet örümcek.
Ahmet her yere mal gibi ağaç yapmış. Et at Ahmet.
Ben ne yaptım oğlum? Et pişiyor şu an, al. Al.
At kanka.
Şu pişen etleri, daha 17 tane et var, pişireceğim.
Tamam kanka sen pişir, ben az üstü örümceğe saldıracağım.
Oo, örümcek falan.
Of kanka bir maden bulmuşum var ya, çok kötü.
Alın size tahta kılıç atayım, sıfır.
<laughs>
Atma.
Sahibinden satılık.
Oğlum bende taş kılıç var. Hayırdır?
Atılık nereden çıktı lan?
Ben şimdi taşları bir kazayım sen görürüm.
Sahibinden atılık diyordum. Ama ben de size atacağım sonuçta. Eralp sen ne yapıyorsun yerin altında abi?
Kanka ben kazıyorum.
Ama Eralp çalışan adam senin gibi boş gezmiyor. Ama bir tek sen bir bok yapmıyorsun ha.
Eralp. Dur etleri toplayayım, ben de şu an dolaşacağım, sizin yanınıza falan geleceğim, denetleyeceğim sizi. Ben aslında var ya dedektifim.
Denetleyeceğim ne lan,
Patronsun.
Şefim ben, şefim.
ağzına vurdu.
İşinizi nasıl yapıyorsunuz ona bakacağım.
Patronsun sen.
Aynen aynen.
Maaş ne kadar amcık ağzı.
Ha, bana bir şey çıktı ama.
Maaş niye almıyoruz?
Şefim ben, şef.
Bana bak, bana maaş niye almıyoruz biz? Oy dizim.
Şu etleri alayım durun. Son et şimdi 17 tane daha koyayım. Bunlar da pişe dursun, yanınıza geleceğim.
Ben kendime demir set yapıyorum beyler.
Oha, o kadar demiri ne ara buldun lan?
Yalan.
Bulmadım ki.
Evde yapalım, ondan sonra bitirelim bu bölümü.
Evi nereye yapacağız Ahmet? Düzgün bir yer bulalım şöyle.
Ben taş kazdım baya.
Heh, şimdi hanginizin yanına geleyim, hanginize yardım lazım?
Bende 31 tane var.
Şuraya bir spawn point çekeyim dur.
<coughs> Arkadaşlar
Ana burada su çıktı Ahmet.
Ne
Akıyor Ahmet.
ben hastayım. Gerekli öksürükler için falan şimdiden özür.
Ben de hastayım. Bir tek Ahmet hasta değil. Ahmet'i yapmışlar.
Balık yağı, kalp ben.
Tutamışlar. Hasta olmuyor.
Balık yağı. Kandırdım lan.
Harbi.
Oğlum balık ya bir boka yaramıyormuş profesörler.
Aynen, küçükken acayip içerdim onu. Annemler alırdı hep.
Ha, ben hiç içmedim, direkt balığı yiyordum ben.
Zayıfım, kilo alamıyorum diye alırlardı.
Of. Eralp işte o yüzden sen böylesin kanka. Direkt balığı yersen o
Sus lan.
<laughs>
Ağzına vururum sana.
Anlamadım ama güzel laf soktu.
Eralp kanka o son balığı yemeyecektin işte.
<laughs>
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
<laughs>
O son balık. Kanka sen neyse tamam, şu videodayız. Ben kardeşimi rencide edemem milletin videosunda.
Etme.
Ama kendi videomda ağzına ederim.
Zaten ne diyorsun ki ama gavat.
<laughs> Anlamadım ama güzel laf soktu valla.
Evet arkadaşlar, Şimdi
Hanginizin yanına yardıma gideyim? Bir söyleyin.
gel Ahmetciğim.
Bana gelme.
Eralp zombi.
Anan.
<laughs> Kandırdım, vurma. Vurma, öleceğim, vurma. 2,5.
Gavat.
<laughs>
Kanka kum kazın birinize. Ahmet sen kum yap, yap.
Ben niye bu kadar troll bir çocuğum? Oğlum altımı niye kazıyorsun?
Bir daha yapacağım mı lan? Şşş.
Deprem oluyor sandım.
Bir daha yapacağım.
3 kalbim var, 3.
Ahmet.
3 <laughs> Kazıyorum, kumları kazıyorum şu an.
Ahmet kum kaz Ahmet.
Hadi ev yapalım.
Kum dediğine bak, toprak lan o, kum diyor geri zekalı.
Telefondan biri arıyor, açayım mı?
Ha toprak doğru.
Kum. Kum oğlum, ben kum kazın diyorum, kum kum.
Oğlum ben her zaman sade survival mı oynuyorum? Lan altımı kazma. Ha, kazmamışsın zaten, ben düşmüşüm.
Biz nereden sadece Survivor oynuyoruz kanka?
Pardon.
Ben ilk defa giriyorum oğlum sadece Survivor'a.
Oğlum kömür bulamadım lan.
Şu toprakları toplayayım, bir geçici ev yapalım, videoyu bitirelim.
Oğlum bende bir dünya taş var, 2-3 tek.
Ahmet topraktan ev mi yapmayı düşünüyor kanka?
Hı hı.
Senin Allah belanı vermesin.
Aa!
<laughs> Ondan sonra yağmur yağdığında falan sular akacak.
Fakir miyiz?
Ne güzel.
Biz fakir miyiz oğlum biz?
Aynen.
Ahmet aşağı gelsene Ahmet.
Eralp az mikrofona yaklaş. Senin sesin. Ana! Lan ben buradan nasıl çıkacağım buradan?
<laughs> Gel gel buradan
Eralp'in mikrofonu kötü, ondan öyle oluyor ya.
Ha çıkış varmış. Senin sesin iyi de Eralp'inki az geliyor.
Da.
Yeni mikrofon alınca işte ya geliyor pazartesi sabah.
Ne aldın ya? O dediğin 120 liralık mı?
Aha.
Helal. Helal.
Örümcek kestim ben.
O mikrofon çok güzel. Onu ben de almayı düşünüyorum da para yok.
Kes be, oh buldum. Dur bir dakika ama bunu taşla kırmamız lazım. Ahmet bana taş şey yap.
Ne yapayım?
Kır
<laughs> Kazma kazma.
ne lan bu? Kazma ha. Bana Fırat'tan yap.
Ahmet sen ev yapmaya yer bul kanka.
Ne?
Ben ağaç topluyorum. Ev yapmaya yer bul.
Ev yapmaya yer. Şu yatakları koyduğumuz yeri değil mi?
Aynen.
Yanında kumlar falan da var.
Abi bak, herkes odasını kendisi yapsın evin içine ha. Ben
Anam.
Lan
Eralp ben odada uyumam.
Sen çekil de ben şurayı kazayım. Hah şuradan çık. Bak burası güzel, hem su var yanımızda, su lazım olduğunda kum var, ağaçlar dolu burada. Dağ var yanımızda, dağa gideriz. Dağ havası çekeriz.
Tamam.
daha da lavak yaparız.
Dağ havası soluruz.
Kanka evi, kanka bana bak, evi daha yapalım. Çok daha tatlı bence.
Dağ mı yapalım evi?
Altına bir tane şelale yaparız altına. Kova nasıl falan yaparız.
Vay olur. O zaman suyla çıkarız.
Aynen daha yaparız. Lan çalışmaya
Hadi o zaman ben dağa gidiyorum, dağ yapacağım. Kumdan yapayım. Aa kum diyorum, toprak. Eralp az bağır lan.
ben aynen ben de daha
Kömür buldum, kömür.
Heh tamam.
ben daha iyi temizliyorum kanka sana. Dağdaki tüm ağaçları keseyim ben.
Hadi.
Düzgün bir dağ olsun şurası. Sen daha merdiven çek. Merdiven.
Aslında var ya, ben videoyu hiç bitirmeyeyim. Hani böyle çekip gidelim. Ondan sonra part part keserim atarım hani. <clears throat> Murat abi de öyle yapıyor yani mesela oyunlar.
Böyle tadı olmuyor ya.
Ne bileyim. Ama böyle
On.
Böyle yap.
çok uzun sürecek ya, o yüzden. Şimdi render girecek.
Olsun.
Ondan sonra şey var hani, bunun yüklemesi var. 5.5'a yetiştirmesi var.
Kanka 5 upload'ım var amına koyayım ya. Kaç dakika yükleyecek? Uzun sürmez.
20 dakikalık videoyu 40 dakikada yüklüyor.
Neredesin?
1 GB'lık videoları 40 dakikada yüklüyorum.
Ama sen rahat durmuyorsun ki videoyken.
Aynen o da doğru. Ah.
Bilgisayarla oynuyor.
Aynen.
Abi ben şu an sizin için dağı temizliyorum. Abi daha çok güzel.
Hadi.
Dağı bak ne yapacağız biliyor musunuz? Abi bu dağı böyle dümdüz yapalım.
Temizle de hadi evi yapalım hemen.
Bu dağı dümdüz yapalım böyle.
Daha iyi. Hadi oğlum.
Evet. Neredesiniz oğlum siz? Ben görmüyorum sizi.
Madem temizle de hemen evi yapalım, bitirelim. Ama bu seri cidden tutar. Ben size söyleyeyim bak.
Abi siz kürek alın gelin, kürek alın.
Kürek. Dur yapayım hemen.
Oğlum 3 kişi çekiyoruz. Bırak da tutsun yani.
O et en sevdiğim. Aldım.
Yalarım.
8 tane koy. Ne eti bu? Cooked pork chop. Cooked mutton.
Eralp ne yapıyor orada?
İngilizcem bitti.
<laughs>
8 tane normal et var. Pişmiş et var. İşte ne deniyor ona. 6 tane de şu koyundan çıkan et var ya pişmiş o. Dağa mı geleyim?
Ben de şu an bir tane şey var. Aynen daha gel.
Dur geldim. Bekle.
Oğlum burada gökyüzünde direkt şey var lan.
Kanka kürek getir kürek. Kanka taş kürek getir 3-4 tane. Burayı toparlayalım.
Craftingleri Eralp kırdı işte.
Tamam taş kürek getirin abi bana. Burayı dümdüz yapmamız lazım daha iyi.
Geliyor.
Eralp kırdı diyorum ya craftingleri.
Geliyor.
Bana bir mouse alın. <gasps> Ah uçtum.
Tamam. Yarın alayım mı kanka?
Dur şuradan çıkayım. Ha?
Bizim burada mouse 5 lira amına koyayım.
Aa gönder 5 liralık gönder vallahi bak.
Ne yapacağım lan 5 liralık mouse'u?
At ne olacak?
Kargo parası daha fazla lan.
O da var vallahi. Ama beleşe getiren kargolar da var bak.
Kanka bana bir tane yakın arkadaşım kamera gönderecek. Ondan sonra facecam yapacağım ben de.
Vay. Oğlum benim facecam 480 piksel lan.
Kanka yakın arkadaşın o benim tanıdığım birisi mi yoksa başka biri mi?
Senin tanıdığın birisi ya. Yani ben işte kardeşim diyorum ona.
He tamam o zaman. Kanka ben başkasından alacağım sandım da sıçacaktım ağzına.
Senden alacağım.
Siz aynı lisede misiniz?
Evet kanka.
Ha, aynı. Ha abi biz aynı evde yatıyoruz şu an.
Hayır hayır aynı lisede mi okuyorsunuz?
Eralp domal bakayım.
Tövbe yarabbim.
Hatas.
Hayır aynı lisede mi okuyorsunuz onu diyorum.
Eralp bana şey versene, balta.
Lan oğlum manyak mısın? O Ordu'da.
Nasıl tanıştınız ikiniz de 11?
Biz nerede tanıştık?
Çok farklı tanıştık. Ben tanıştık ya.
Yıl 1950.
Ben hatırladım.
O zamanlar televizyon yoktu.
Ben hatırlıyorum.
Ha, ben hatırladım.
Mum ışığında
Hatırladım tamam. Bu benim kanalı izlemiş yani Lütfi'yi biliyor musun Lütfi?
He he.
Ha, onu kanaldan benim şeyi izliyor. İşte arkadaş kanallar işte falan filan ekleyeyim ya ben onda.
Hı hı.
İzliyor abi. İşte izledikten sonra bu benim kanalı görüyor. İşte beğeniyor. Sayfaya mesaj atıyor. Biz tanışıyoruz öyle.
Ne şey yaptın? Ne haber yarram yazdın. İyi ara senden ne haber yazdı bu.
Ya hayır hayır şey yazmıştım. Böyle.
<laughs>
Yok ya valla çok güzel tanıştık aslında biz Eralp'le ama bayağı
Oğlum biz o kadar zengin miyiz? Kömürleri bırak odun koy. Kömürlerle adam et pişiriyor. Tadı daha mı güzel oluyor kömürlerle?
zenginlik işte.
Şeye gel. Buraya gel. Ahmet bir gel. Gel gel.
<coughs> Aç bakayım şunu.
Ahmet niye her yere ağaç dikiyorsunuz abi? Evi nereye yapacağız biz?
Ya yaparız yaparız, boşver.
Gerizekalı.
Ya oğlum. Bunlar.
Aa bir dakika bir dakika. Evi buraya dikek mi beyler?
Aynen kanka, evden bu kuleyi yapacağız.
Toki geldi daha ev yaptı. Ondan sonra esprisi olur.
<laughs>
Çok komik.
Adını dağlara yazdım, ondan sonra Eralp'le Fırat gelip ev yaptı.
Ya sen neredesin? Gel buraya gel. Allah'ın belası seni yapacağın espri.
Kanka bana taş verin, taş.
Adını dağlara yazdım, ondan sonra Fırat'la Eralp gelip ev yaptı.
Al. Al Fırat. Fırat stek attım lan.
Dur kanka.
Adını dağlara yazdım yarim.
Onu da Ahmet aldı amına.
Hadi.
Evet yok yapma Ahmet. İşkenceyi de çektirme tamam.
O kadar mı kötü sesim lan? Vay be.
Çok kötü oğlum.
Aa, kanka söyleme bak sonra aboneler dislike atıyor.
<laughs>
La sistemi kim aldı sistemi?
Hadi evi yapalım da bitirelim onu. Şuraya bir şeyler.
Kolay mı oğlum ev yapmak, evet.
Şimdi geçici olarak bir şeyler yapalım. O zaman şimdi bitireyim. Ev için de ayrı bir bölümde yaparız.
Olur.
Aynen öyle yap.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Düzeni
Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada Eralp ile Fırat'ın kanalları aşağıda var.
Aha.
Onlar da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>